Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Pet Simulator doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Nihayet developerlar tatilden çıktı ve yepyeni bir dünya ile arkadaşlar güncellemeyi getirdiler. Hatta yeni rank bile gelmiş. Şimdi oynayacağız. Hepsini de görmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şu anda otuz ikinci ranka yani Titan'a geçmiş oldum arkadaşlar. Rankın adı Titan'mış. Şu ödülleri hızlıca geçelim. Elemental World diye bir şey gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi bir adet küp var ve yani petleri Pokemon tarzında çekiyor mu ne yapıyor anlamadım. Şu an gerçekten çok merak ettim. Limited Huge petler gelmiş. Okey. Capture Pet diyor. Evet arkadaşlar, vallahi bildiğiniz Capture Pet getirmişler. Trainer Preston mu? Huge Chest bir şeyler. Abi çok merak. Ne oluyor şu an gerçekten çok merak ediyorum. Hemen üçüncü dünyaya geçeceğim arkadaşlar. Çünkü kaldığımız yerden oradan devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Dünyamızın adı Elemental Dünyasıydı arkadaşlar. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi gördüm hemen iki yüz yirmi beşte kalmışız ve buradan devam edeceğiz arkadaşlar. iki yüz yirmi beşe gidiyoruz şu anda. yüz yirmi beş tane pet çatlat demişler arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Etrafta petler var ve biz bu petleri yakalayacakmışız arkadaşlar. Oğlum, ne oluyor böyle? Tamamdır, ilk görev çok basit oldu arkadaşlar. Bunu hemen geçemedik. Neden? Heh, geçtik, tamamdır, çok iyi. Ee, sekiz tane golden pet yap demiş. Tamam, onu da yaparız. Aa, gösteriyor hangi petler ol. Oğlum bu çok iyi bak, bu gerçekten çok iyi. Ee, iki tane bundan mı yapalım? Az çatlatmışım. Aa, orada yüz kırk ikilik varmış ya. Şimdi şunu yapalım hemen, on yedi tane yapabiliyormuşuz. Tamam, çok güzel. Birinci görevi yaptık. İkinci görevde coins jar kırar mısın demiş. Kırarız abi. Hemen onu da kıralım. Görevi bitirdik. Diğer alana geçmeden önce şurada on milyona bir upgrade varmış arkadaşlar. Bunu hemen aldım. Devam ediyorum bakalım burada neler varmış. Ee, on tane rainbow yap demiş. Okey, on tane rainbow yaparız herhalde. Bakalım rainbow'larda da gösteriyor oğlum, çok iyi ya. on tane mi yap dedi. Tamam, hemen onu yaptık. Okey miyiz? Okey değiliz. Neden? Bir tane daha yapalım. Okeyiz. Oha, bu çok çabuk bitti lan. Tamam, bunu da bitirdik arkadaşlar. Diğer bölüme geçiyoruz şimdi. beş tane command kır demiş. Command C de bende. C'ye basıyorum, hemen gelsin bakalım. İkinci görevimizi yapıyorum arkadaşlar. Coin jar çatlatmamı istiyor. beş tane hemen bunları yapalım. Bunlar da artık sıkıcı olmaya başladı ha. Son jarı da gönderdim arkadaşlar. İkinci görev, bir tane daha görev yapacakmışız. Ha, bu biraz zor, bunu bekleyeceğiz. En baştakine gidersem sayıyor muydu arkadaşlar? Bir bakalım, bura birazcık daha çünkü kolay olacaktır bizim için. Evet, sayıyor ve orası daha hızlı kırıldığı için oraya gönderdim. Buraya da T N T atarak mesela double yapabilir miyim acaba? Ve son alanı da açtım arkadaşlar. Oyunu bitirdik gene, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bitirdik. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Artık arkadaşlar bu telefon muydu, süper computer mıydı, neydi? Bunu görmüş olduğunuz gibi buraya almışlar. Artık Keybinding'le falan uğraşmanıza gerek kalmamış.
Burada hemen yeni petler var ve burada limited huge petler var. Bu bölgeye ait olan arkadaşlar. Bakalım burada ne diyor? Find huge pet mi? Oha, gerçekten mi? E burada şimdi huge pet mi çıkacak? Ve biz bunları toplayabilecek miyiz? Oha, çok iyi be. Kırılması çok zor. Arkadaşlarınla kır demiş. Bunun kırılması çok zormuş. Arkadaşlarınla kır diyor. Şimdilik dursunlar. Ben şu olayı merak ettim arkadaşlar. Bu arada mağazaya bir bakmak istiyorum. İki tane free küpümüz var. Çok güzel, çok güzel. İki tane free küpümüz var arkadaşlar. Şimdi ben bu free küpü nasıl kullanacağım bakayım. Oha, bende şu an on altı tane varmış. <laughs> Allah Allah. Demek ki bunlar çok kolay düşüyor arkadaşlar. Öyle zor bir şey değil. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım abi? Throw pet demiş. Tamam. Ya da petin üstüne mi tıklayacağım acaba? Yes please. At getir onu, paket topu falan diyormuş. <laughs> yüzde elli iki şansla. Bu peti alıyorsun demiş. Ve peti aldık. Allah Allah. <laughs> Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Nadir pet lazım o zaman bana. Bak yüzde yetmiş yedi, yüzde seksen iki bunlar kolay herhalde. Ee, şu yüzde yirmi ikiymiş bak. Mesela bu nadir gözüküyor. Bunu almaya çalışalım. Poket topu getir onu falan diyor. Öyle. Aa, fail yedim abi, şaka mı bu, gitti pet. Oğlum bir kere daha deneseydim keşke ya. yüzde onluk buldum. Gönder. Gönder gelsin. Hadi oğlum lütfen yakalayalım. Lütfen please please. Abi bu da kaçtı ya. Of, kaçıyor bunlar arkadaşlar. Yes, yakaladım abi. <laughs> Aa, çok iyi lan, eğlenceli bu arada. Bir de bir şey söyleyeyim. Peki benim o yakaladığım kaçlık yani, ne yani o şimdi? Aa bu. Oha, elli bir trilyon mu? Oh my gosh. <laughs> Oğlum bayağı iyiymiş bu arada, elli bir trilyon ne? Bu arada yeni bir e, Soul Egg diye bir egg gelmiş. Yani ruh peti gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Titan şu şekilde. Bayağı değişik bir şeye benziyor. Bunları da ilerleyen zamanlarda bakarız. Burada Trainer Preston var. Harbiden antrenör olmuş adam ya. Başımıza antrenör kesildi. E ne yapacağız şimdi? Burada diyor ki görevleri yaparsan diyor. Ha, Elemental Gift claimlayabiliyoruz. Okey. İki tane Physical Seals yakala demiş mesela. Griffins yakala demiş. Fire Bat yakala demiş işte altı tane falan. Anladım. Yeni bir gift var ve bu gift'in içinde de güzel bir huge pet var. Wow, ama bu görevleri yapmak o kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Sürekli A F K kalamayız. Oynamamız gerekecek. Oynamak da belli bir yere kadar. Şu pembeden yakala mı demişti. Bak bu pembeden yakala demiş. Gel abi. Yakalayayım ben seni bir. Aha. Oğlum yüzde yetmiş ikisin sen, niye kaçıyorsun? Abi shiny var burada. Vay, shiny buldum. Gel buraya. Gel, sakın kaçma. yüzde yetmiş yedisin, kaçamazsın.
Kaçamazsın. Yes, aldık. Sen benimsin dostum. Evet, aldım bunu. Bitti mi görev? Abi bir tane daha diyor ya. Öf, sen de var ya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Gel abi. yüzde doksan bir çok iyi, gel. Seni de yakaladım. Galiba görevi bitirdim arkadaşlar. Hemen Preston'un yanına gidip bakacağım. Yes, claim'la demiş. Claim'liyorum. Claim'layamıyorum. Vermiyor. <laughs> Abi ya bir var ya, gerçekten alamıyorum şu anda. Evet, neyse. Yine bug var galiba oyunda arkadaşlar. Ee, yani görevi bitirdim ama niyeyse hediyemizi alamadık. Birazcık çatlattım arkadaşlar. En güçlü petim elli bir nokta beş trilyon gücünde. Şunun rainbow ama bunun normali bile elli bir ise golden'ı daha iyidir arkadaşlar. Şu an kısa bir süre olduğu için henüz çıkartamadık. Burada ne yazıyor? Reverse Clan Battle mı? Tersten savaş. Ters klan savaşı. Ters mi? Anlamadım hiçbir şey arkadaşlar şu anda. Yani puan nasıl kasılıyor acaba bilmiyorum. Şu anda mesela puan kasanlar var. on puan, yirmi beş puan. Acaba pet yakaladıkça puan mı veriyor? Mesela şu an ben bizim klanda bu arada herkese attık arkadaşlar. Çünkü sadece oynayabilenleri, oyuna girebilenleri alacağız. Şu an mesela benim sıfır. Bakalım mesela bir tane pet yakalayalım, yakalamaya çalışayım. Kolay olan bir şey yakalayayım. Mesela bunu yakalamaya çalışalım bakalım. Aa evet, bir puan kazandın diyor. Klanın için bir puan aldın diyor. Tamam arkadaşlar, olayı çözdük. Olay e, pet yakalamakla geçecek. Oğlum bu böyle olur mu ya? Bir puanım oldu mesela şu anda. Bu arada yeni dünyanın ilk yerinde arkadaşlar Merchant var. Buradan beş K yani beleş, resmen beleş arkadaşlar. Bunları buradan böyle alabiliyorsunuz da aynı zamanda. Neyse, bir de plazaya gideceğim. Plazada her şey alt üst oldu diyorlar. Bir gidip hemen plazaya bakalım. He hayır, her şey alt üst olmamış. Tamam, şimdi çaktım olayı arkadaşlar. Ee, galiba yeni klan savaşında verilecek olan o hediye var ya, bakayım bir. Şu. Bu ters dönüyormuş arkadaşlar. Tersmiş. Yani Preston abi ne gerek var bilmiyorum ama petler de tersmiş. Kaykay da ters arkadaşlar. Stand da ters. Yani stand açtığınızda şu pet görünen kısım var ya aşağıda, isminizi yazan kısım yukarıdaymış. <laughs> Abi ne gerek var anlamadım ama böyle bir şey yapmış Preston abi. Evet, güncelleme şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok bir şey yok. Yani e, çok da bir beklentimiz yoktu zaten. Yeni bir dünya geldi. Yeni bir rank geldi. Yeni klan savaşı geldi. Bunlarla idare edeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.